Arkadaşlar selamun aleyküm, hayırlı günler. Bugünkü aracımız Mokka olacak arkadaşlar. Mokka'nın zincir seti nasıl değişiyor? Bunları sizlere kısaca göstereceğim. Otocenk'ten abimiz gönderdi, Çerkezköy'den. Kendisine çok teşekkür ederiz. Kendisi kaporta mekanik işleri yapıyor arkadaşlar. Bizim sıkı takipçimiz, esnaf olarak bizi destekliyor. Allah razı olsun. Buradan saygılar ve selamlar diyelim Oto Cenk'e, Cenk Otomotiv arkadaşlar. Abimize de çok teşekkür ederiz. Mokka'nın zinciri nasıl değişiyor? Sizlere tek tek göstereceğim. Ön tarafı komple nasıl, ne hale geliyor bir bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mokka aracımızın hızlandırılmış videosunu izlediniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Flash'ın biraz az olduğu için. Mokka'nın arkadaşlar bu şekilde aşağı doğru 1.6 136 beygir. Bu klima borularını mutlaka buradan sökmeniz lazım. Çünkü bura kapalı oluyor bu şekilde. O yüzden bu aşağı doğru alıyoruz. Şimdi buradan aşağı doğru alacağız motoru. Beşliği alacağız. Şuralardan sökeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mokka'nın zincirini toparladık. Şimdi Mokka'nın üstüne atacağız arkadaşlar. Yağ pompası değişti. Ondan sonra yağ pompasının dişlisi değişti. Kurma dişimizin orijinali takıldı. Özel spreyle araya contayı koyduk. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Aracımızı toplama işlemlerine başlıyoruz. Kapatacağız. Yağ pompamız orijinal arkadaşlar. İçini temizledik. İçine kötü bir yağ vardı. Özel bir kimyasal ilaçla burayı temizledik. İlaçla bayağı açtı içini. Kullandığınız yağlara dikkat edelim arkadaşlar. Aracı bir toparlayalım etrafını ve ya Allah bismillah deyip kapatalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde abi ne ya? Evet arkadaşlar, Mokka aracımızı bitirdik. Etrafını toparladık. Bayağı bunda da sıkıntılar vardı. Dişliği kırmış orada paleti. Onu hallettik güzelce. Bu şekilde arkadaşlar. Mokkamızı toparlayacağız. Telefona bak oğlum. Şarja koyun telefonu. Evet arkadaşlar, işlerin yoğunluğunda aracımızı bitirdik. Aracımız 1.6 136 beygir Mokka. Temizliğini yaptık arkadaşlar. Bakın orijinal şekilde toparladık. Bu şekilde akü bağlantı, beyni yıkamadık buradan. Testini yaptık arkadaşlar. Müşterimize hazırladık. Bu şekilde aracımıza neler yaptık arkadaşlar. Videoda da gördünüz. Videoda ne yaptık araca? Triger seti değişti. Yağ pompası değişti. Bütün sıvılar değişti. Aracımızı hallettik arkadaşlar bu şekilde. Aracımızın komple Mokka araçlarda ön taraf komple dağılıyor arkadaşlar. Radyatörü ve interkol borularını komple sökmek zorunda kalıyorsunuz. Bir sesini dinleyelim, bir bakalım. Bas! Evet arkadaşlar, maşallah arabanın sesi saat bilgi çalışıyor. Stop et. Stop et. Tekrar bas. Stop et. Tekrar bas. Tamam. Stop et. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. 1.6 Mokka'mızı. Burada Devran burada, İbo burada. Bakın İbo yağ boşaltıyor arkadaşlar. Saklanıyor. Bu videoyu izlediyseniz mutlaka abone olun. Diğer videoda görüşmek üzere. 230 bindeki aracın zincirini sökeceğiz. Ve bakacağız, 230 bin kilometreye kadar ses yok. Sadece ağır bakımlarını yapacağız arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Nisa Oto Servis, görüşmek üzere.